Dinozorlar hakkında bilmediğiniz beş gerçek. Hepimiz dinozorları biliyoruz sanıyoruz. Ama bazı gerçekler filmlerdekinden çok daha şaşırtıcı. Evet, tüyleri vardı. Bazı dinozorlar kuş tüyleri gibi canlı renklere sahipti. Tıpkı kuşlar gibi. Dinozorların beyinleri küçük olabilir ama bazı türler avlarını planlayabiliyor. Hatta sürüler halinde avlanıyordu. Yani sanıldığı kadar aptal değillerdi. Bazı türler milyonlarca yıl daha yaşadı. Dinozor çağı aniden bitmedi. Yavaşça sönüp gitti. Hollywood onu sprinter yaptı ama gerçekte saatte sadece yirmi kilometre hızla koşabiliyordu. Ciğer sistemleri kuşlara benziyordu. Yani nefes alırken bile devasa güç üretiyorlardı. Dinozorlar yok olmadı. Sadece biçim değiştirdiler ve bugün bile gökyüzünde uçuyorlar.